Merhabalar, tekrar hoş geldiniz oyun kanalımıza. Şimdi ben aslında Entropy Zero 2'yi şöyle bir 10-15 dakika dün oynadım. Şuradan yukarıdan düştük falan geldik. Güzel de bir şeydi ama o kayıt esnasında bazı hatalar oldu ve o kayıt ne yazık ki kurtarılamadı. Şimdi çok da fazla bir şey olmazsa orada biraz savaştık, buraya indik. 15 dakikalık bir bölümdü. Şimdi yerin oldukça altında daha daha gizemli bir tesisteyiz. Tesis diyebilirim buraya. Burada mermim yok. Şu ve shotgun'la beraber gidelim. Half-Life'ın en iyi modu olan şu ana kadar Entropy Zero 2. Bu niye bu kadar kırmızı ışık veriyor anlamış değilim ama okey. O bir field geçe... Oh, of. Silahlar gitti. Silahlar Danger. Immense spins. Buradan geçmek için özel bıdıklara ihtiyacımız var. Onlar da yok. Silahlar gitti. Gece görüşüm var. Ama silahlarım hiçbiri yok. Şimdi normal hilelerle, kodlarla silahlara yine erişim sağlayabiliriz ama muhtemelen bu oyunu bozacaktır. Çünkü şu an bir sonraki bu evrede muhtemelen silahsız ilerlememiz gerekecek. Burada bir korku teması veriliyor şu anda.
Why do I always end up in places like this?
Neden sürekli böyle lanet yerlerde buluyorum kendimi dedi. Ve orası niye öyle kırmızı? Kapı açılmıyor. Surface access. Yüzey girişi. Ha.
This isn't good.
Ah, bu iyi değil. Auto forwarder kullanım dışı. Merdivenler de kullanım dışı. Asansör kullanım dışı, merdivenler de kullanım dışı. Fuck. Peki. Ih. Neredeyim ben? Bura kapalı. Burada kapalı. Auto forwarder. Aynı yer. Ne oluyor lan? What the fuck? Ah! Burası şeye gönderme. Portal oyuna gönderme. Şunu biliyorum.
Weird tech. What's all this stuff doing here?
Hey, who you calling weird?
Ha, kime yok? Tuhaf diyorsun.
You are the one with two legs.
<laughs> Ya.
What the hell? Who the hell are you?
Sen de kim?
Oh, I'm Wilson. I've been expecting you, you know?
Wilson. Seni bekliyordum.
You have?
Öyle mi?
Yeah, you're a clone.
Sen klonsun.
Said he'd make sure you'd end up here.
Ha, o burada geleceğiz süreli.
How do I get out of here?
You'll need me if you want to get back to the surface.
Buraya nasıl?
I'll have to open some doors for you.
Ha.
Fine.
Piece of cake. You'll see. It won't take us long.
Yüzeye çıkmak için bana ihtiyacım var dedi. Beni yanında götüreceksin dedik. Niye? Hadi gidelim o zaman. Oraya. Oh, <laughs> pardon, canı acıdı. Oh. <laughs> Benim için bazı kapıları açabilecek misin yani? Şurayı mesela. No, bu kapıları açamıyorsun. Hangi kapıları açacaksın lan sen? Wilson? Wilson. Bunu oraya atsam bile ben o tarafa geçemeyeceğim. Ha, tamam. Açıkçası buradan değil. O zaman gidelim. Wilson gel. Wilson bizim yol arkadaşımız olacak ve buna alışsak iyi olacak. Ha işte tam buradan. Şurası nere? Eh, aşağısı sıkıntılı. Wilson burayı biliyor musun? Şura ne? Bilmiyorsun. Peki. Bura kapalı. Burada kapalı. Buradan bir şey geçmiş. Wilson gel gidiyoruz.
Alrighty. Hold me up in front of the door scanner.
Tara beni taracıya doğru tut. Al. Aa.
See? Easy.
Gördün mü?
Let's go.
Basit. Hadi gidelim. Ih.
What is this place?
Burası da ne?
That is classified.
Bu gizli bilgi.
That was a joke. Yeah. So, they build test chambers here and test the, testability.
For what?
For testing.
Testing what?
Now, for that, I really can't tell you. It's hard-coded. I literally cannot tell you.
Burada ne yaptığımızı sana söyleyemem diyor. Tamam, şunu alıp bunu buraya koysam, bunu da buraya koysam. Hop, yani bayağı bir şeyimiz olacak. Bulmaca. Şurayı bir 10-15 dakikalık bir bölüm çıkartayım şuradan. Çünkü burası uzun bir bölüm olacak diye hatırlıyorum. Ben geçemiyorum. Wilson gidelim. Aşağısı nereye gidiyor? Hiçbir yere.
So, what do you call your clone, anyway?
Oh.
Is he like your brother? Or,
A dead man walking.
you know, a negative outlook on life can,
Stop talking.
Bu ne lan? Ha, benim adam. Buradan gitmiş ama o kapı kırılmış. Geçmenin. Ha, bu aşağı gidiyor. Seni de koyayım şuraya. Muhtemelen gideceksin ama daha fazla ağırlık lazım oraya. Bunu Half-Life'dan biliyoruz. Evet, oradan geçemiyorum. En azından şu anlık. Daha hızlı gidemez misin lütfen? Lütfen daha hızlı. Yok mu başka atabileceğim bir şey oraya lan? Aa, kapıyı açıyor. <clears throat> Tamam, bunlar gitsin aşağı. Aşağıdan Wilson'ı alırım. Ben korktum amık. Lan, adam yanmış amık. Oradan çıkmıştı. Wilson aşağıda kaldı. Şuradan inip Wilson'ı alabilirim. Ih. Wilson, kötü yerde kaldın kuzum. Gel oraya. Git. Bu mavi sıvıyı hiç sevmedim amık. Gidelim canım. Radio Recon başarımı kazandım. Durduk yerde. Black Mesa Military modu çıkmış bu arada. Onu da ayarlayacağız. Tabii ayarlamaya çalışırım. Oh shit.
Quite a few, yeah. They kept him busy.
Oh fuck.
So, I should probably tell you about the gigantic man-eating monster.
<laughs>
Your clone called him Plan B.
Ha, B planıymış o yaratık.
Well, your clone was stating that the folks from upstairs. It got kinda big.
Great.
My advice? Just hide from it. Look for vents or spaces he can't reach. Oh, he isn't interested in me. I'm not, fleshy.
Evet.
Ah, crap, he's coming.
O geliyor. Şuraya saklan. Ulaşamayacağı yerlere saklanıyor. Benimle ilgilenmiyor diyor. Etli değilim ben diyor. Et yiyor. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Tahmin ettiğim yaratık değil mi? Aynen. <laughs> Normal Half-Life'da bunlardan vardı. Half-Life'ın modlu şeylerinde bunlardan vardı. Ih. Afiyet olsun. Nam nam güzelmiş ama. Dişi mi bu? Ih.
Thing I've ever seen in my entire life.
Bütün hayatım boyunca gördüğüm en korkutucu şey bu olabilir dedi. Adamdan geriye şu kaldı. Geldiğinde beni uyarıyor galiba. O zaman kaçabilirim belki. Ama nereye? Wilson sen şurada kal. Buradan karşısı. Oh, özür dilerim Wilson. Hop. Saklanabileceğim bir yer. Hah. Tamam, burada güvendeyiz galiba. Loading ekranı. Gidelim. Çok karanlık lan. Ha işte bir ilk bulmacalı yer.
What's that?
That's a turret, just like me. And it thinks you're one of us, so it's not gonna try to attack you. That one's broken though, so it can't hurt anything. It's just really loud.
Ha, çok gürültülü, eyvah. Yani o da gürültüye gelecek. Şimdi ha, tamam buraya. Ha, buraya saklanabiliyorum.
Oh, ah, crap. Yeah, he's coming.
Geliyor. Hop. Lan gir. Hoş.
Sentry mode activated.
Devimsi bir adamın kafasına daha devimsi bir şey yapışmış ve buna dönüşmüş. Amık. Buralara erişemiyor ama işte o bu iyiliği var. Burada yaşarım ben aslında ya. Ve bug'a girdi. Lan. Oğlum bug'a girdi lan. <clears throat> Neyse bunu birinci bölüm yapayım. Ben şu Black Mesa'nın diğer bölümüne bakayım. Ben videoyu burada bitireceğim çünkü diğer işlerim var. Onları yetiştirmem gerekiyor. Yine bu kanala oyun yetiştireceğim. Merak etmeyin. Şimdilik çünkü burası çok uzun bir bölüm hatırladığım kadarıyla. Eskiden eski bilgisayarda, eski kanalda hatırladığım kadarıyla burası çok uzun bir bölüm. Hem de bug'a girdi gibi. Bir loading gel git yapayım, belki düzelir. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.